Evet, o değil de Yılmaz Morgül'ün yeni şarkısı fena ateş ediyor arkadaş. Evet, çünkü yalnızlık makamı öyle bir ateşleyecek ki yakında hepinizi ne olduğunuzu düşünmeyecek hale geleceksiniz. Yine ben söndüreceğim sizi.
İtili, iticilikte Önder Açıkbaş gibi ol. Doğru söze ne hacet? Ya bu Nedim Ned Merdo. İticilikte Önder Açıkbaş gibi ol demişler. Nedim. Gerçekten şu an yüzünü tasvir ediyorum. Büyük bir ihtimalle S S K'da doktorun yazdığı ucuz bir gözlüğe sahipsin. Yüzünde bol sayıda sivilce var. Zayıfsın. Şu kadarcık. Anladın mı?
Sadettin Teksoy diye bir şey atlattık ya biz. Şimdi sen kaç yaşındasın ki Sadettin Teksoy diye bir şeyi atlatmış olacaksın be kardeşim. Sadettin Teksoy'un neler yaptığını biliyor musun? üç yüz tane aslanlar gibi Teksoy görevde programı hazırlamış. Tüm bilinmeyenleri izleyicilere sunmuş. otuz tane belgesel hazırlamış. Bir Sadettin Teksoy'dan bahsediyorsun. Teşekkür ederim.
İsmail Y K dinliyorum, hoparlörlerim kapalı. Aslında senin elektriklerin kesilmiş ama farkında değilsin. Sen zannediyorsun ki müzik geliyor ama aslında kulağında çınlıyor.
Ee, bir şey biliyorum. yirmi, Bülent Ersoy'un yirmi iki adet vinçinin olduğu bu ülkede Kuşum Aydın'ın e, neleri vardır tahmin etmesi güç. E, benim de aynı zamanda vinçlerim var. İnşallah o vinçlerin biriyle seni ortadan kaldırmayı düşünüyorum. Lüzumsuz tweetçi.
Canımı sıkan hatunlara Önder Açıkbaş gibi sevgilin olur inşallah diyerek beddua ediyorum. Ben senin canını sıkan hatunlara ödül olurum.
Evet, yemin ediyorum arkamda İsmail Y K lobisi var. Adam olun, akıllı olun.
Evet, Yılmaz Morgül parti kursa oy vermem. Zaten hep senin oyunla yaşadım hayatım boyunca. Ekmeğimi de bana sen verdin. Bu sesi de bana sen verdin. Bir de oy versen. Ay, çok rica ediyorum. Elmayı alan bilir oy oy. Şeftaliyi satan bilir oy oy. <laughs> Güzel kızın kıymetini oy oy. Yalnız Yılmaz Morgül bilir. Oy oy.
Bu Önder Açıkbaş denen adam da her bokta var. Anlamadım ama çözeceğim. Çözdüğünde haber ver, beraber düğümleyeceğiz.
Nasıl çabalayarak çok korkunç olunur bakınız kusuma, Kuşum Aydın. Çüş, ne yapayım? Yani Allah Allah. Güzeldim, çirkin oldum. Herkes çirkinken güzel oluyor. Önemli olan sıkı, güzelken çirkin olmak, hayvan.